Merhaba Tom.
Heyo.
Bu bir Nisan şakası için mi?
<laughs> Yay! <laughs>
Merhaba Billy.
Uh, huh? Oh. Mm-hmm.
Dane ve Edna sana bir Nisan şakası mı yaptı?
Oh.
Ne düşünüyorsun Tom? Onları haklamak için eğlenceli bir yol bulabilir misin? Bakalım burada ne varmış?
Hey, hey. Uh-huh. Mm. Mm.
Bir turta atıcı. Bu harika bir şaka olur. Dane ve Edna sıkı çalışıyorlar. Bu bir Nisan şakasını asla fark etmeyecekler. Tam isabet.
Yay!
Oh. Huh?
Şimdi sıra Edna'da.
Hmm.
İyi atıştı Tom. Bu hem komik hem de lezzetli bir şakaydı.
Yeah.
Billy, sence de Dane ve Edna hak ettiğini almadı mı? Billy, yeter artık.
Mm.
Sadece biraz eğlence olsun diyeydi bunlar. Dane, Edna, kaçın! Peşlerinden git Tom. Billy şakasını abartıp arkadaşlarını korkutuyor. Makine çılgına döndü. Billy, neler yaptın sen böyle? Ne karmaşa ama.
Mm-hmm.
Makineyi kontrol altına almak için yardım edebilir misin?
Mm-hmm.
Sorun yok millet. Tom icabına bakacak.
Hey. Mm-hmm. Oh. Uh-huh. Mm.
Hadi Tom, başarabilirsin.
Ha ha. Way.
Başardın.
Yay! Yay! Mm-hmm.
Şimdi ne olacak?
Hmm. Ah.
Tüm bunları nasıl temizleyeceğiz?
Ha ha. Hey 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 hey.
Bir elektrikli süpürge. Harika bir fikir.
Ha ha.
Şu pisliği temizleyelim. Sorun yok Billy. Herkes hata yapar. Şakayı abarttığın için pişmansın değil mi?
Mm-hmm.
Dane, Edna, Billy'yi affediyor musunuz?
Huh? Mm-hmm.
Mhm.
Mm.
Uh-huh.
<laughs>
Eh.
Güzel fikir çocuklar.
Ah.
Hepiniz takım olup Tom'a temizlikte yardım edebilirsiniz.
<laughs> Uh-huh.
Yo! Ho ho ho!
Sonuncu.
Hey! Hey!
Ho.
Ah!
Hmm. Hmm.
Gardınızı alın.
Ah!
Tom, gerçekten de tam bir şaka ustasısın. Atıştırmalığınızın tadını çıkarın çocuklar.
Ho ho ho! Ooh. Ah. Ah.
Bu güzel bir resim.
Huh? Ho ho! Huh?
Sen de mi resim yapmak istiyorsun Tom?
Uh-huh. Huh.
Bir şeyler mi icat edeceksin?
Way! Hey hey.
Vay canına! Sihirli bir resim takımı icat ettin. Hadi deneyelim.
Huh. Mm. Ha ha. Mm. Ha ha. Hey hey. Ha ha.
Wow! Dondurma resmi gerçek oldu.
Ha ha.
Başka bir şey çiz Tom.
Mm-hmm. Uh. Ho ho ho. Ha. Huh? Oh. Ha ha. Hmm. Mm. Ha.
Doğum günün erkenden gelmiş Tom.
Yay!
Bu sefer ne çiziyorsun?
Ha ha. Ooh. Mm. Mm. Mm-hmm. Ha ha.
Bir dinozor mu?
Ha. Hey hey.
Bu tehlikeli olabilir Tom.
Oh. Ah. Wow. Hi. Hey. Ah.
Dikkat et Tom. Dinozor resmi gerçek oldu.
Ooh. Ah. Ha. Huh.
Bu dinozor resmini silmek için başka bir icat daha yapmalısın.
Mm-hmm.
Bir süper silgi. Harika. Dinozoru yok etmek için tuvaldeki resmi silmen gerekiyor.
Wow. Ah! Oh, no, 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 no. Huh? Oh. Mm.
Yandan yap Tom.
Oh. Oh. Ah. Hmm. Mm. Ha ha.
Tom, resmin geri kalanını sil. Hemen.
Mm-hmm. Oh. Hi, hey.
Şimdi eğleniyor musun?
Ho ho ho. Way.
Harika iş çıkardın. Kıl payı atlattık.
Hey, hey.
Bir dinozor daha mı çiziyorsun?
No, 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 no. Uh-huh. Hey, hey, hey. Yay.
Harika bir seçim ve daha da güvenli.
Ho ho. Ha ha.